Değerli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli temsilcilerim ve yöneticilerim. Erciyes Üniversitesi'nde mücadelemiz sonuç verdi. İşçilerimiz kazandı. Erciyes Üniversitesi önceki yönetimden kaynaklanan mağduriyetin çözümü için zor bir süreç atlattık. Arkadaşlarımızın alın terinin karşılığı olan kamu çerçeve uyum ödemelerimiz, üniversitemiz yeni yönetimi ve bazı siyasilerin, milletvekillerimizin girişimleri sonucunda çözüm bulmuştur. Peygamber Efendimizin hadisinde vurguladığı işçinin emeğinin karşılığını alın terini kurumadan ödeyin sözüne istinaden alın terimizin karşılığının bir an önce ödenmesi için mücadelemiz amansız devam etti ve sonunda işçiler kazandı. Alın teri kazandı. Tüm işçilerimize hayırlı olsun. Toplu sözleşme sürecinde çok sancılı bir süreç atlatmıştık. Erciyes Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde Yüksek Hakem Kurulu'ndan çıkan bir sözleşmeyi kamu çerçeve protokolüne uyarlamak için eylem yaptık. Siyasiler devreye girdi. Arabuluculuk yapmaya çalıştılar. Kamuoyu bu süreci yakından takip etti. Genel Başkanımızın girişimleri ve Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'ın destekleriyle Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı kamu çerçeveye uyum için özel bir emir yazısı çıkarttı. Buna rağmen çok sancılı bir süreç atlattık. İnandık, mücadele ettik ve birlikte başardık. Kamu çerçeve protokolü uyum ödememizin son taksiti 28 Ocak 2023 Cuma günü emekçilerimizin hesabına yatırılmıştır. Hayırlı olsun. Bu süreçte katkı sağlayan öncelikle Türk İş Genel Başkanımız Ergün Atalay'a, Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası Genel Başkanımız Hakan Toy'a, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'ye, MHP Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir'e, MHP Kayseri Milletvekili Mustafa Baki Ersoy'a ve göreve gelir gelmez ilk önceliği çalışanın, emekçinin karşılığını, haklarının ödenmesi konusunda çabalayan Erciyes Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Fatih Altun hocamıza ve Erciyes Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürlüğü Başhekimimiz Profesör Doktor Fatih Horozoğlu hocamıza, Kayseri Şube yöneticilerimize, temsilcilerimize ve bizlere inanan, bizlere güvenen, yanımızda dik duran pandeminin asıl kahramanı değerli mesai arkadaşlarıma teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunarım.
Bu sürecin gerçekleşmesi sebebiyle bir kurban adağımız vardı. Onu da Allah'ın izniyle gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Adağımızı Yetimler de Gülsün Derneği'ne bağışladık. Allah hayırlarımızı kabul etsin inşallah. Gücümüz birliğimizden gelir. Teşekkür ederim.